Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, 21. El Esmaül Husna dersinde birlikteyiz. Rabbimize hamd ederek sözlerime başlıyorum. Bu dersimizde El-Fettah ismini işleyeceğiz. El-Fettah, iyilik kapılarını açan, hakemlik yapan, her türlü müşkilleri açan ve kolaylaştıran anlamına gelir. Gaybın anahtarları Allah'ın yanındadır. Onları Allah'tan başkası bilmez. Rahmet hazinelerini kullarına açan Fettah, bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Allah nefislere tevfik kapısını açandır. Allah dostlarının kalplerinden perdeyi kaldırandır. Allah kalpler ve gözlerin perdeleri hakkı görmesi için açandır. Allah kullarına melekut aleminin kapılarını açar. O takdirde fetih, açmak ve açıklamak olur. Fettah'ın bir manası da mahlukatı arasında hükmeden demek olup, feth kökünden gelmektedir ve hüküm demektir. Fettah da bu bağlamda kulları arasındaki kapalı olan örtüyü açan, hakkı batıldan ayıran, hakkı üstün tutan, batılı zelil eden demektir. Bu anlamda Cenab-ı Hak Teala, ey Rabbimiz aramızda hükmet mealinde buyurmuştur. Fatih ise zafer ve zafer kazanan anlamında kullanılmıştır. Ey kafirler! Eğer siz fetih istiyorsanız işte size fetih geldi. Yani yenelim derken yenildiniz buyrulur. Fettah kelimesi Kur'an'da bir kere zikredilmiştir. De ki Rabbimiz hepimizi bir araya toplayacak, sonra aramızda hak ile hükmedecektir. O en adil hüküm veren, her şeyi hakkıyla bilendir. Kıymetli dostlar, Rabbimizin El-Fettah ismine sığınarak ona yalvarıyor, dua ediyor ve dileyip dileniyoruz ki bize iyilik kapılarını açsın.
Bizim hakkımızda her türlü müşkülleri kolaylaştırsın. Bize şefkat edip merhamet etsin. El-Fettah ismiyle tecelli buyurup bizi hayırlarda yürütsün, sırat-ı müstakime iletsin, dost doğru yolda yürümek suretiyle kendisine kavuştursun inşallah. 22. El Esmaül Hüsna dersinde El Alim ismini işleyeceğiz inşallah. Hepinizi Rabbimizin emnü emanına emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin.